Bir karar verdin, bir YouTube kanalı açacaksın. Deli gibi çabalayarak bu kanalı bir senede büyüteceksin ve o sevmediğin işten kurtulacak, belki az bir gelirle de olsa huzurlu ve insanlardan uzak, mutlu bir hayat yaşayacaksın. Hemen başlıyorsun ve kanalına ilk içeriklerini yüklüyorsun. Ama o da ne? İzlenmeler beklediğinden düşük. Tabii daha yeni başladık, böyle olması normal diye düşünüyorsun. Motivasyonunu kaybetmeden çalışmaya devam ediyorsun. Aradan birkaç ay geçiyor ama sadece 50 abonen var. O kadar uğraşıyorsun ama çabaların karşılığını bulmuyor. Belki de bir şeyleri yanlış yapıyorum diye düşünüyorsun. Derin bir araştırmaya girişiyorsun, bir sürü içerik ve eğitim videosu izliyorsun, çok izlenen videoları inceliyorsun. Tamam diyorsun kendi kendine, olayı çözdüm. Ben bir YouTube dahisiyim artık. Tekrardan çalışmaya başlıyorsun, çabalıyorsun, uğraşıyorsun. Yine aradan birkaç ay geçiyor, abone sayın 99. Ne yaptıysan olmadı. Evet, belki bir ilerleme kaydediyorsun ama çok yavaş. Böyle giderse 10 yıl sonra bir yerlere varabilirsin belki. Motivasyonun yerlerde. Boşuna çabalıyorum, ne yapsam olmuyor diye düşünüyorsun. Bırakmayı düşünüyorsun, hatta bir süre bırakıyorsun. Bir süre hiçbir şey yapmıyorsun ama kanal hep aklında. Yine kendini sorgulamaya başlıyorsun. Belki de bütün sorun içeriklerin kalitesiyle alakalı diye düşünüyorsun. Eğer içeriklerin kalitesini biraz artırabilirsem daha iyi sonuçlar elde edebilirim diyorsun. Ve o anda onu keşfediyorsun. Yapay zeka. Tabii ki yapay zekayla daha kaliteli içerikler çıkarabilirim diye aklından geçiyorsun. Artık dandik mikrofonun ile kendi sesini kullanmıyor ve internetten görsel araklamıyorsun. Onun yerine her şey için AI kullanıyorsun. Bu sefer tamam, herkes bu içeriklere bayılacak, izlenmeler patlayacak, bu kanal uçacak diyorsun. Sonra yine deli gibi uğraşıyor ve kanalına içerik çıkarıyorsun. Ve kanalını açalı tam bir yıl oldu. Abone 152. Bir türlü anlam veremiyorsun neden? Acaba YouTube içeriklerimi sınırlıyor olabilir mi? Kanalım bu yüzden mi büyümüyor diye düşünüyorsun. Sonra bunun saçma bir düşünce olduğuna karar veriyorsun. Ne yapmalıyım diye düşünüyorsun. Ne yapmalıyım? Sizce bırakmalı mıyım?